EuroLeague'in 9. hafta maçında Fenerbahçe Beko ile Asvel karşılaştı. Temsilcimiz, iki maç sonra Avrupa'da galibiyet aldı. Fenerbahçe Beko, Basketbol Avrupa Ligi'nin, EuroLeague, 9. haftasında Asvel'i 81 ila 67 mağlup etti. Bu sonuçla Sarı Lacivertliler, organizasyondaki dördüncü galibiyetini aldı. Salon, Ülker Spor ve Etkinlik. Hakemler, Milan Nedovic, Slovenya, Carlos Cortes, İspanya, Tomas Trawicki, Polonya. Fenerbahçe Beko, Hall 10, Horton Tucker 6, Tarık Biberovic 10, Jantunen 3, Birch 4, Bacot 3, Baldwin 14, Melli 12, Boston 8, Onuralp Bitim, Kılsın 11, Metecan Birsen. LDLC Asvel, Atamna 5, Watson 12, Massa 6, Selias 7, Ndiaye 10, Nguama 3, Vayuşir 6, Traore 18. 1. Periyot, 18 ila 10, devre, 45 ila 34,3. Periyot, 59 ila 48, 5 faulle çıkanlar, 36.06 Birch, 39. 38 Melli, Fenerbahçe.